Şimdi şöyle tabii 8 Eylül'de yeni eğitim dönemi başlıyor. Dolayısıyla merak konusu kırtasiye fiyatları, okul fiyatları zaten çokça konuşuluyordu. Bu anlamda hemen başlayayım ben sormaya. Bir okul çantası aslında ne kadara dolabiliyor kırtasiye fiyatlarına baktığınızda? Nasıl bir maliyet, nasıl bir enflasyon oldu geçtiğimiz yıldan bu yıla?
Öncelikle Ece Hanım, Kırtasiye Derneği adına buradayız. Tüm Kırtasiyeciler Derneği adına. Biz sektörümüzde bu konu hakkında 7 bölgede çalışmalar yaptık. Sektörün bütün temsilcilerinden veriler aldık ve bu verilere göre bizler bir çantanın dolumunu 1980 TL olarak belirledik. Okula yeni başlayacak olan bir öğrencimizin çanta dolum maliyeti 1980 TL. Tabii ki 500 TL'ye de çanta var, 1000 TL'ye de çanta var, 2000 TL'ye de çanta var. Kırtasiyeci meslektaşlarımız markalara göre, tüketicinin tercihine göre kendilerini yönlendirebiliyorlar. Bu konu hakkında yaklaşık 10.000 kırtasiye meslektaşımız tüketicilerimizin, ebeveynlerimizin ve öğrencilerimizin ihtiyaçlarına göre bu konulara cevap veriyor durumdalar.
Peki.
Geçen yıllara göre tabii ki, pardon.
Evet, evet, lütfen devam edin.
Geçen yıllara göre baktığımızda enflasyon oranının da altında. Diğer sektörlerde yaklaşık %100'lük bir artış söz konusu iken şu an kırtasiye sektöründe bizim geçen yılla bu yıl arasındaki okul ihtiyaçlarını karşılama oranımız da %20. Yani %20'lik bir artış enflasyonun çok altında. Diğer sektörlere göre de çok daha uygun bir oranda bir artış var. Burada da en büyük gücümüz kırtasiye ithalatçısı, imalatçısı, perakendisi ve toptancısı biz hep bir aradayız. Dernek olarak da bir aradayız. Tek derneğiz. Bu anlamda çok koordineliyiz. Bir iç içe çalışıyoruz ve burada kâr marjlarımıza uygun tutup velilerimiz ve öğrencilerimizin ürünlere ulaşmasında, velilerimizin de aile ekonomisine katkı sağlaması açısından ve zorlanmamaları açısından biz kâr marjlarımızdan ödün vererek tüketicilerin buna uygun maliyetlerle ulaşmasını sağlıyoruz.
Karlılıklar o anlamda aşağıya düştü diyorsunuz.
Aşağı düşüyor.
Peki şöyle bir şey var mı? Yani en çok aslında hissedilen ürünler hangisi enflasyonun? Siz enflasyona göre artış daha az dediniz ama hani okul fiyatları da bu denli yüksekken aslında ailelerin daha fazla almaktan çekindiği, belki feragat ettiği ürünler var mıdır?
Ya şöyle, demin de söyledim. Yani 500 TL ile 1000 TL arasında, 2000 TL arasında görece olmadan fiyatlar değişebiliyor çantada. Mataralarda 50 lirayla başlayıp 50 lira, 100 lira, 200 liraya kadar bu fiyatlar yükselebiliyor. Ama biz genel olarak sektörün bütününe ve ürünlerin geneline baktığımızda yüksek bir artış oranı kesinlikle gözlemlemiyoruz. Bugün bir çocuğun çantasının dolum oranı 1980 TL iken 2000 TL'ye de olabilir, 3000 TL'ye de, 4000 TL'ye de. Bugün özel okullarda okuyanların, öğrencilerimizin ve velilerimizin yaşadığı sıkıntıları da biliyoruz. Ama biz bunun tamamen sektör olarak dışındayız.
Okul ihtiyaçları ve kırtasiye ihtiyaçlarında kesinlikle her üründe yükselen bir enflasyon yok. Her ürünün zam oranları kesinlikle çok limitli. Burada bizim almış olduğumuz 7 bölge, çünkü Karadeniz'den de, Güneydoğu'dan da, Doğu'dan da, İç Anadolu'dan da, Ege'den de, Marmara bölgesinden de aldığımız için bizde bir farklılık, böyle yüksek enflasyondan etkilenen bir ürün grubumuz yok.
Peki Taha Bey, biraz daha sektörün sorunları üzerine konuşalım. Şimdi tabii okullar açılmadan önce bazı denetimler de gerçekleşti. Hani burada merdiven altı ürünler de olabiliyor. Onun dışında fahiş fiyatlara bakılıyor. Orada en büyük gözlemlenen sıkıntı ne oldu? Var mıdır bu anlamda dikkat çekmek istediğiniz noktalar?
Şöyle ki Ece Hanım, yaklaşık 20 milyon öğrenci ders başı yapacak. Bunun yaklaşık 2 milyon öğrencisi okul öncesi. Diğerleri de orta öğretim, ilkokul ve ortaokulda olacak. Şimdi bu öğrencilerimizin hepsinin güvenilir ürünlere ulaşıyor olması gerekiyor ve sağlıklı ürünlere ulaşıyor olması gerekiyor. Gümrük Ticaret Bakanlığı ve Piyasa Denetimi Gözetimi Daire Başkanlığı ile birlikte derneğimiz ve kırtasiye sektörünün ortak yürütmüş olduğu, onlara destek olmuş olduğumuz sektör olarak bir projemiz var. O da kırtasiyede güvenilir ürün konusu. Biz burada bütün ebeveynlerimizi gıda ambalajlarında baktıkları gibi kırtasiye ürünlerini alırken de burada ambalajlara, ürünlerin üzerinde ithalatçı bilgisinin olup olmadığına, ürünlerin üzerinde CE belgesinin olup olmadığına, arkasında N71, N71'e 2 testinin olup olmamasına, çantadaki ürünler, herhangi bir çantaysa azo ve fitalat, kanserojen madde içerip içermediğine, sıvı materyallerse bunlar ona göre testlerin uygun olup olmadığına kontrol ediyor olmaları gerekiyor. Bu konuda da herhangi bir merdiven altı ya da ürünlerin üzerinde bir kimlik sorunu varsa Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın web sitesi üzerinden ya da Alo 175 hattı üzerinden şikayette bulunup bizim bu konudaki yapmış olduğumuz çalışmalara bize destek olabilirler. Bu konuda da ebeveynlerimizden destek beklediğimizi sizin huzurunuza söylemiş olalım.
Peki orada yani nasıl bir oran var? Çok fazla mesela söylediğiniz kanserojen ürünler, yani büyük bir sıkıntı noktasında mıyız sektörde?
Aslında şöyle, bizim Türkiye'de uygulamış olduğumuz testler Avrupa normlarına uyguluyoruz. Aslında bakıldığı zaman kırtasiye sektörünün burada büyük bir özveriyle çalışmış olduğunu görmekteyiz. O da şöyle ki şu anda bütün uygulanan normlar Avrupa normları. Bu Avrupa normlarına göre Avrupa'da yapılan testlerde 3-4 yılda bir yapılıyor bu testler. Bizim ülkemizde bu testler her yıl isteniyor. Aslında bakıldığı zaman Avrupa'nın bu konuda çok ilerisindeyiz. Bu konuda da bütün sektör temsilcilerine sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Yani bu konuda verilmiş olan destek için.
Orada titiz bir çalışma var.
Tabii burada da en önemli bilgi de şu.
%97 şu an güvenilir ürün oranımız ülke olarak %97. Bu %3'lük kısım da merdiven altı, etiketsiz, markasız, kimliksiz ürünlerden kaynaklanıyor. Markasız, kimliksiz, etiketsiz, ürünün herhangi bir açıklaması olmayan ürünleri tercih etmezseler zaten inşallah ülkemiz %100 oranına da en yakın zamanda ulaşır.
Orada verdiğiniz tavsiye biraz daha etiketli ürünleri tercih etmeleri yönünde anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Peki bunun dışında şimdi dediniz ki karlılıklar aşağıya geldi. Orada biz bir miktar daha tüketiciyi düşündüğümüz için düşük tutuyoruz. Maliyetleri tam olarak yansıtamıyorsunuz anladığım kadarıyla. Burada aslında kırtasiyeciyi, oradaki esnafı belki de rahatlatmak adına ne olması gerekiyor noktasını soracağım. Ne beklersiniz?
Çok teşekkür ederiz. Şimdi bizim burada 10.000 kırtasiye meslektaşımızın ve 81 vilayetteki bütün Türkiye'deki bütün meslektaşlarımızın beklentisi şu yönde. Bizler modernleşiyoruz ve gelişiyoruz. Eskisindeki gibi daha küçük metrekarelerden büyük metrekarelere çıkıyoruz. Şu an modernleşen kırtasiye dünyası diyoruz biz buna. Modernleşmekten kastımız da şu: artık kırtasiye, kitap, oyuncak, hediyelik, çanta, matara, kafeterya ve ders çalışma alanları bir arada oluşan Türkiye'nin bütün illerinde ve ilçelerinde, büyük ilçelerinde, İstanbul gibi, İzmir gibi, Ankara gibi yerlerde, ilçelerde, buralarda derslerinde çalışabilecekleri, eğer ya da home office çalışıyorsa gidip orada mailini atabileceği alanlar oluşmuş durumda Ece Hanım. Burada bizim bu modernleşen kırtasiyelerimizi aslında sosyalleşmeyle alışverişi bir arada tutmuş oluyoruz. Bizler ülke ekonomisine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Sektör kendini yeniliyor ve büyüyor. Bu anlamda da ebeveynlerimizin, tüketicilerimizin alışverişlerini yaparken kırtasiyeleri tercih etmelerini tavsiye ediyoruz ki hem ülke ekonomisine hem istihdama katkı sağlansın ve bizim bu gelişimimizde, modernleşmemizde bizim yanımızda olmuş olsunlar. Çünkü kırtasiye hayatın her anında 365 gün, bugün sizin elinizde de kalem var, benim elimde de kalem var. Yazmayı seviyoruz. Bu anlamda bir birleşim var. Sadece okuldan da ibaret değil. Bugün ofiste de zımba, delgeç, masaüstü gereçler, dosyalamalar hayatımızın her anında var. Bu anlamda kırtasiyeci desteklenmek ve sürekli 12 ay yanında olduğunu bilinmek istiyor. Çünkü bu bizim bir düğünümüz. Biz bayram gibi hazırlanıyoruz. Bayraklarla donatıyoruz dedik. Bir proje yaptık. Şu an kırtasiyelerimize bayraklar asıyoruz. Bu anlamda bizlerin yapmış olduğu bu çalışmada bu belli dönemde, bu bayram zamanında farklı noktalardan alışveriş yapıyor olmak kırtasiye esnafını ister istemez bu tam hasılat toplayacağı zaman da düşürmüş oluyor. Ama yılın diğer ihtiyaçlarında, çünkü milyonlarca ürün var. Ara dönemlerde iş eğitimi ürünleri oluyor, fon kartonu lazım oluyor. İşte defteri bitiyor, defter almaya geldiğinde o an kırtasiyeciye başvurmak zorunda kalıyor. İşte belli dönemlerde değil ama yılın her anında hem okul başlarken hem ara dönemde hem özel dönemlerde, resmi bayramlarda kırtasiyeciden alışveriş yapmayı tavsiye ediyoruz.
Peki şey soracağım, merak ettim. Yani orada daha çok online mesela tarafa mı yönleniliyor? Yani hani oradaki eğilim ne yönde alışveriş tarafında?
Bizim aslında gelenekselliğimiz sürüyor.
Sürüyor mu?
Evet, online oranımız çok düşük Ece Hanım. Bu anlamda bizler gelenekseli tekrar tercih ediliyor. Çünkü neden? İnsanlar dokunarak, tercih ederek, çeşitliliğe bakarak almak istiyor. Çünkü binlerce ürün var, milyonlarca ürün var. Ya bugün bir tükenmez kalem alacağım dediğinde, bir kırtasiyeye girdiğinde bir tüketici yaklaşık 250-300 çeşit, 400 çeşit tükenmez kalemle karşılaşıyor. Kurşun kalem keza öyle. Tükenmez kalem, dolma kalem, silgi, kalem tıraş, defter, ya binlerce çeşit, milyonlarca çeşit var. Dünyada biz bu anlamda, çeşitlilik anlamında ilk sıralardayız. Yani dünyanın en büyük fuarı Çin'dedir. İkinci büyük fuarı Türkiye'de yapılıyor. Yani kırtasiye konusunda hem ihracat konusunda bir gücümüz var, hem de çeşitlilik konusunda bir gücümüz var. Çünkü biz genel olarak hayatın içinde bu kültürü yaşıyoruz. Yani bu kültürle yaşamaya da alışırız.
Peki Tüm Kırtasiyeciler Derneği Başkanı Taha Keresteci, çok çok teşekkür ediyorum programımıza katkılarınız için.
Ece Hanım, biz teşekkür ediyoruz. Hem öğrencilerimize, hem öğretmenlerimize, hem velilerimize ve kırtasiye sektöründe bütün hizmet gösteren bütün kırtasiye mensubu arkadaşlarıma çok sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Peki biz Taha Bey'le sohbeti